Arkadaşlar, bugün Gökçe ile beraber aşamalıda kasıyoruz. Bugün 3 video atacağım. 2 efsane Gökçe'nin babamın telefonundan Gökçe 2 efsanevi.
Hawkins avı.
Hadi gel şu
Ama Hawkins.
bir şeye bakacağım. Ondan sonra efsanevi star hediyesini almak için devam. Efsanevi star hediyesini alana kadar devam edeceğiz. 4 tane maç kazanırsak alabiliyorum.
Ya sıcak bölge mi?
En nefret ettiğim. Ama hızlı bir karakter seç.
Dur.
Max, Max, Max.
Hangi seçeyim?
Ben
Dur bir dakika. Bu adama
ama aha Crow, Crow. İyi olur Crow.
tam Crow iyi oldu. Ama şey onun minası vardı. Şey de vardı. Yeni gelen karakter var ya. Oo, bende bu karakter var.
Hemen ben bilerek Crow seçtim.
Hemen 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 hemen. Hemen hemen.
Yes, biz daha önce başladık.
Abi aynı anda gidiyoruz.
Hayır, biz bir saniyesi daha öndeyiz.
Ya şu Leon da gelse var ya. Hayır hayır hayır.
Onlar nasıl daha fazla? Gökçe gelsene. Abim gel, çok sıkıntıdayız.
Ben burada bekleyeceğim.
Hadi gel buraya Leon. Ya bu Leon'umuz hiçbir şey yapamıyor. Ben saldırsam mı?
Hayır hayır hayır.
Abi adamlar çok iyi. Hadi daha. Öf, hiçbir şey yapamıyoruz.
Henderson tamam tamam. Henderson
Abi 8 bit direkt beni öldürdü.
Henderson tamam tamam tamam.
Kaybettik kardeş. Ama oraya bir hiper şarj basmama izin verirseler ayrı bir durum. Abi 8 bitten nefret ettim.
Evet.
Nefret ettim ya. Başlarım böyle işe.
Az şu baler yeni gelen karakteri denemek istiyorum ben.
Atarım takımdan.
Bir dakika, adı neymiş?
Gigi. Cici. Vere vere oyunda sıcak bölgelerde. Ay şansıma.
Ne ses söyleyeyim mi? Bekle.
Tuna.
Olur.
Dur hemen şunu da önerelim. Aa, Leon.
Bana önerecektin. Ya söyleyeyim mi? En son ben kaldım. Tamam. Sıkıntı değil. Biz hallederiz. Cordelius var ya bizde.
Keşke Lili olsa. Beni koru. Ben uzaktan vuramıyorum.
Oo, biz çok öndeyiz onlardan.
Ben şu an burada kaldım. Artı bir. Hayır hayır, vurdular beni. Ama şu yere geçmem lazım. Ben hiç ölmedim ha. Burada bekliyorum. Ha, üçümüz de girelim. Dur sen beni koru. Ben yakına gelirse vuracağım. Artı bir karınca.
Hey.
Artı karıncalar. Hayır hayır hayır. Ben devam ettireyim ben.
Ben devam ettiriyorum. Süper şarjım neredeyse doldu.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Diğeri
Yardım et.
Cordelius da gelmeli. Yoksa ilerleyemeyeceğiz.
Evet, yoksa ilerleyemeyiz. Orada yarısı tarafından.
Oo,
Evet, ağlar bilmem.
süper şarjlı Leon'um.
Allah korusun. Bastırın bastırın, bitmek üzere.
Buralar bilmez. Gidecek her kuşun eti yenmez. Her destansı ısık bilmiyor, seni bilmiyor. Hadi 94.
Ben seni korurum. Ben seni korurum. Ay, iki tane Leon.
Benim Leon'um mu?
95 90 90 98 99 yes.
Abi hı.
Yalan değil. Yıldız oyuncu ben olmalıydım. Çok uğraştım.
E ben de uğraştım herhalde.
Benimki öyle değil ama. Anlamazsın sen. Son 3 maç.
Şunu alıyorum.
All right, who needs divine intervention?
Aman.
Hadi.
Ama şey oynamayacak mıyız?
Hayır, 3 maçım daha var benim. O yüzden olmaz.
Ha tamam. Ya.
Senin sıcak bölgene.
Dur. Ben yine aynısını seçeceğim. Ben neyi seçmiştim? Trump seçmiştim.
10 dakika sonra yatıyorsun.
Tamam. Sana da Penny.
Tabii ki de ben Leon'u seçiyorum. Çünkü bana Leon önerildi.
Sana Kevin önereceğim yarın.
Kazem yok ki benim.
Yok var.
Yok.
Var ya.
Abicim benim case'im yok. Yani kazem yok. Bu arada Lumi bakıyor orada. Lumi'nin arkasında Lumi vardı.
Bu Enz var. Koş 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 koş.
<clears throat>
Beni koruyun tamam. Bir Leon daha var.
O benim. Öldüm.
Ya hayır sen oradasın. Senin kopyan şu an gidiyor. Boto çünkü.
Gel lan buraya. Öf. Böyle içinde kalacağım.
Benim içime gir.
Bekle. Evet. Her yaştan kişi asıp bilmiyor. Seni bilmiyor.
Ya.
Beni görmediği halde öldürdü. O ne?
Hayır.
Ya.
Ele geçiriyorlar.
Hayırdır kardeşim, Aras yaptım.
Hayır. Dur. Dur dur.
Hayırdır kardeşim?
Ben şimdi bitireceğim.
Hayırdır size? Hey. Bekle bekle bekle.
Hadi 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 hadi.
Hey.
Hadi hadi hadi. Ya yenildik.
Yenilmeyeceğiz.
Yenildik de.
Ya. Hem de 100, yüzler 54.
Complain later, I guess.
24 kupa mı eksildi? Neyse abi, ben ayrılıyorum.
Ayrılıyorum mu?
Bay bay.
Attım takımdan. İstemiyorum sen.
Yeni karakteri deneyeceğim.
Dene. Tamam daha gelme yani. Oh, savaş topu be. En sevdiğim. Oynuyorum ben bunu. Beri deneyeceğim bir kere de.
Özel gücü nasıl bir deneyeceğim? Bu gizemli mi ki?
Ben de merak ettim. Atışı nasıl acaba? Atışını dene ilk önce. Ha, Trump gibi.
Ha.
Özel gücü.
Özel gücü ama büyük
Dene, bir şey olmaz. Hayır, meraklandırma. Dene. Bir şey olmaz.
Hayır, dur, dur.
Hemen geri toplayabiliyorum. Bekle bak.
Ama bayağı güzel bir karakter bence. Oo, öyle mi?
Hadi.
Oo, ışınlanma.
Işınlanma mı?
Evet, ışınlanma.
Ya.
Şimdi %100 bak, doldurduktan sonra bunun yanına ışınlanabiliyorsun. Bak, göstereyim mi?
Abi. Oo, çok iyi bir şey.
You've met your divine match.
Abi 1500 canları tek de götürüyor.
Painter one, demon zero.
Geri dönme özelliği mi varmış demek.
I'll wing it. Literally.
Tamam.
Hadi son maç.
You've met your divine match.
Bir şey diyeyim mi? Hala seni savaşçı diye görüyor. Baksana. Savaşçı. Hala değişmedi. Bir şey diyeyim mi? Bir maç daha kazanırsam.
Bu gizemliymiş.
Evet. Anlaşılıyor ya. Kırmızı olunca. Yemin ederim bıktım ya sıcak bölgeden. Bıktım bıktım abi.
Bibi diyeceğim.
Huzursuzluk veren lanetli bir kukla olan Cici bağlı olduğu sihirbaz eldiveninden asla ayrılmaz kendisini tuhaf şeyler dükkanında kitaplar arasında dans ederken görebilirsin. Tuhaf şeyler dükkanı nerede?
Sence?
Nerede?
Bilmiyorum. Var mı öyle bir şey onu da bilmiyorum.
Ama şey yani bu Cici bayağı yani.
You made a
Şu ustadan başlamıştım ha.
Abi adam nasıl?
Altın Mermi.
Hadi bakayım şimdi size yetiştik. Hatta sizi geçtik abi.
Oo, dur dur dur. Geliyor geliyor.
Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Hayır. Oh.
Somebody order a knuckle sandwich.
Öyle bir özel gücü var ki. Abi öyle bir özel gücü var ki. Oo, Mortisler atıyor.
Herkes bana şey.
Mortisler atıyor. Baksana.
Şarjım mı azaldı?
Yok. Aa!
Abi adamlar çok güçlü. Ne?
Ne?
Baba 3 dakika.
Bir dakika dur.
3 dakika var daha.
Guess I have to be heroic.
Abi bir maç kazanmam lazım. Elmas kapmaya yeter. Beri. Tamam mı? Beri.
Gel. Gel.
Seçim. Neyse.
Sweet and sour, candy is my power.
Abi.
Peace at last. What smells your hopes?
Ay ay ay.
Abi bu Leon ne biçim oynuyor?
Here comes an extra scoop of
Her maç yenilmek zorunda mıyım ben? Ha? Öyle bir durum mu var?
always with the destruction.
Bak Leon seni
Very
nefret ettim ya Leon'dan. Hadi şu artık süper şarjımın şimdi olsa efsane. Bravo Lili sana. Helal olsun.
always with the
Aman. Aman.
Very nice.
Tabii ki de benim şanssızlığım dolayısıyla. Hayır. Nasıl? 10 tane mi var?
Here to save you. Again.
Yemin ederim var ya, Brawl Stars benimle dalga geçiyor. Rakip yine bir zor çıksın. Var ya, çıldıracağım. Ben de karakterler
Abi hafta zor.
Mandy yok.
Yani direkt uzmandan başlıyorsun.
Hank yok. Angelo yok. İşte orada biraz karışmış.
Direkt uzmandan başlıyorsun.
Bu rakipte niye Kaze var?
Eyvah.
Oo, ama bizden şimdi hakkını yemeyelim.
Prepare to face divine.
Max'tan Mandy'den.
Sugar and spice. Ruining my beautiful.
Of efsane.
Bırak. Bırak. Tamam. Tamam.
Dur dur. Bir dakika şu
Bırak.
Benim son maçım.
Tamam.
Ne dur.
Baba benim son maçım önemli lütfen.
Bırak. Bırak.
Tamam son maçım çok önemli. Bir şey alacağım.
Hadi bakalım. İlk önce
Git git git. İn.
Yes.
Evin içi kokutmuş ayağından yine.
Tamam.
Getir şu ayağını.
Baba yıkadım yıkadım.
Tamam bırak.
Tamam bitti maçım.
Tamam. Orada.
Evet arkadaşlar, şimdi efsane süper hediyesi de geliyor. Hepsini sırayla alacağım. Oo. Ve yine hiper şarj geldim. Aşamalı. Oo. Rico'ya kostüm. Bölüm sonu Rico.
Evet. Oo. Tamam. Şimdi en önemlisine geldik. Ayağımla açıyorum. Açtım. Şövalyecesi ve bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki video kadar hoşçakalın. Bay bay.
Bir suyun işte gel.
Abone olmayı da unutmayın.